İpek kozalarından sadece iplik ve dokuma elde edilmiyor. Kozaların kendisi kumaş ve kadifelerle birlikte kullanılarak pano ve aksesuar haline de getiriliyor. Haberci arkadaşımız Cem Mete Okur konuğuyla bu sanatı konuşacak. Şimdi biz de fazla uzatmadan sözü hemen Cem Mete Okur'a ve konuğuna bırakacağız Cem.
Evet Oya Eren, e, Yalova'da yaşatılan sanatlardan birisi. Aslında Osmanlı dönemine baktığımız zaman e, çok yaygın olan, o dönemde çok kullanılan, özellikle evlerde süsleme olarak çok fazla kullanılan e, İpek koza levhacılığı sanatı bugün Yalova'da yaşatılan e, ürünlerden birisi. Tabii ki bunu yaşatmak kolay değil. Bu anlamda çeşitli kurslar da zaman zaman hayata geçiriliyor. Yaşatan isim şu an yanımızda Yalova'da. E, Kültür Bakanlığı sanatçısı aynı zamanda kendisi Meral Evcin Özdemir. Hemen bize e, nedir ipek koza? Önce bir onu soralım size. İpek kozanın bir tanımını yaparsanız öyle başlayalım sohbetimize.
Teşekkür ederim Cem Bey. E, Orta Asya'dan günümüze kadar e, gelen değerli bir malzeme. E, bir tırtılın sadece dut yaprağını yiyerek ortaya çıkardığı e, dünyanın en değerli ipliği, ipek. Biz ipeğin iplik olmuş haline değil, e, ham halini e, alaraktan e, ürün haline getiriyoruz. Geçmişimizde Yalova'da çok büyük geçim kaynağı olan e, ipek kozaları e, köylerimizde e, halkımıza e, önemli bir gelir kaynağı olmuş. Şimdilerde ise biz Kültür Bakanlığı'nın desteğiyle e, Kültür İl, e, İl Kültür Turizm Müdürlüğümüzün açtığı kurslarla halkımıza, gelecek nesle bu sanatı aktarmaya çalışıyoruz. Tabii bunu güncel hale getiriyoruz. Güncel hale derken işte şapkalarda, hediyeliklerde, e, çerçevelerde ve organizasyonlarda kullanıyoruz ve halkımızın teveccühüyle bugünlere geldik. E, güzel bir ilgi var.
Peki ömrü nedir? Yani bir de zahmetli mi? Son hali, son aşamaya gelmiş hali, süreci. Ee, bir de zahmetli mi? Onu soralım size.
Yani e, zahmetsiz hani e, bir emek ortaya çıkmaz. Tabii ki her emeğe bir hani e, bir emek vermek gerekiyor ürüne. Tabii ilk önce e, tırtılı e, yumurtadan çıkartıyorsunuz, besliyorsunuz. Aşağı yukarı ortalama kırk günde meyvasını veriyor. Sonrasında e, toplanan kozalar e, depolanıyor. Bizler de bunları renklendiriyoruz ve ürün haline getiriyoruz. Gördüğünüz gibi ürün çeşitimizde bir sınırlama yok. Hayal dünyanızla alakalı bir şey. İpeği her yerde kullanabilirsiniz.
Evet, e, birçok örnek var. Meral Evcin Özdemir e, anlattı. E, bu anlamda bakarsanız e, ipek koza levhacılığı hem e, emek isteyen hem de e, sabır isteyen bir iş. E, bir yandan çalışmaları kameraman arkadaşım Recep Can sizlere gösterdi. Hemen bitmiş haliyle birkaç ürün örneği de şuradan kameraman arkadaşım gösterebilirse. Çok güzel e, süslemeler, e, o dönemde çok yaygın olan, bugün artık e, süsleme noktasında e, sadece e, belki özel günlerde kullanılabilen bir ürün haline gelmiş ama koza Yalova'da yaşatılıyor. Çeşitli kurslarla da dönem dönem artık bir sonraki nesillere aktarılıyor diyelim. Yalova'dan aktaracaklarımız bu kadar diyerek Oya Eren, sözü tekrar size bırakalım.
Evet, Cem Mete Okur'a teşekkür ediyoruz.